Polat Bey.
Bu saatten sonra sadece ben konuşacağım. Benimle uzlaşmaya geldiniz. Tehditle, şantajla devam ettiniz. Bunlar da yetmiyormuş gibi ailemden birine kıydınız. Silah sıktınız. Kan akıttınız.
İlk kanı sen akıttın. Burnumu kırdın.
Kes lan!
Bu kaseti Davut Tataroğlu'na götüreceksin. Ona diyeceksin ki o benim canımı acıttı, ben de onun canını acıtacağım. Davut Tataroğlu'nun ömründe canı acımamıştır. Canının acımamasının nedeni bugüne kadar beni tanımamasıdır. Ben Polat Alemdar. Ailemden akıttığınız her damla kan için kanınız akacak. Halo ölürse adamınızın ölüsünü teslim ederim. Halo kurtulana kadar Fuat da her gün ölüp ölüp dirilecek.